Şeyler söylemek ister misiniz?
Çok çok mutluyum. Yani söyleyeceğim önce avukatım Ahmet Bey'e, Ahmet Bey siz alabilir miyim? Ahmet, anne bir saniye, anne bir dakika. Anne bir saniye. Anne, Ahmet abi buraya bir gelir misin? Önce avukatım Ahmet Bey'e çok teşekkür ederim. Bu kararı alırken Ahmet Bey işinin en iyisini yaptı. Verilen karar çok memnun etti. Allah adalet, yani bir kere razı olsun. Adalet tekrar yerini buldu. Yani bu başarı tamamen, yani bu savunma tamamen Ahmet Bey'in savunması, yani haklılık yerini buldu. Yani adalet tekrar yerini buldu. Çok teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz peki?
Ya üstümden çok yük kalktı. Çocuğumla bir hayat kurmaya çalışıyorum. %25 engelliyim şu anda. Engelli raporlarımı da sundum zaten içeri. Yapabileceğim verilen karar gene en iyisiydi. Yani buna da çok teşekkür ederim. Çok şükür. Ya çok teşekkürler.
Peki ceza düştü. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Esasında en üst seviyeden alınması gerekirken yine de bu mahkemenin takdiridir. Bu konuda bir şey söylemek istemiyorum.
Teşekkürler. Anne gel. Anne bizi çıkartma.
Ya buradan
Sağ olsun, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şimdi onlar gitsin, ondan sonra.
Oğlumun başını yedin Sabiha! Allah belanı versin! Yaktın oğlumu Sabiha! Sevgi! 40 gün sana bir gün bana! Yaktın! Bağırma! Bağırmayın! En sonunda yaktın çocuğumun başını! Allah belanızı versin! Allah belanızı versin! Yaktınız beni, bırakın! Bırakın! Bırakın beni!
Müsaade edebilir misiniz? Ben
Merdivenin oradan çek ya. Diğer kameramanı görmüyor musun?
Arabanın önünde yapabilirim. Ben adalet istiyorum. Ayaklarımı geri istiyorum. Ben engelli kalacağım, yatalağım. Ben cezasını en üst seviyeden almasını istiyorum. Televizyonda gördüğü gibi işte bak 3 sene yatmış çıkmış. Ben de seni vururum. Evliliğim boyunca öldürmek için bana teşebbüs etti. Bıçakla yatırdı, kızım kurtardı. Silah çekti, de polis kurtardı. Ceza alsın istiyorum. En üstten ceza alsın istiyorum ki diğerlerine de örnek olsun. Diğer kadınlar da böyle bir şekilde şiddet görüyor.
Devam et. Bastır.
Online. Efendim bebeğim. Yani ben oraya sedyeyle gelebiliyorsam sadece onun ceza almasını istediğim için geliyorum. Şöyle söyleyeyim, sürünerek de olsa oraya gelirdim. Yani çünkü senelerce zaten bana uyguladığı bir şiddet var. Da şükür. Beni yani kızım yanımda değildi belki yanım camdan gördü, yanımda değildi ama babası annesini sokak ortasında kurşun yağdırdı. Polisler kurtardı. Belki polisler beni kurtarmasa ıssız bir karanlığa, bir ormana çekip ölesiye öldürecekti. Olsaydım, 20 günlük olsaydım akşam 9'dan sabah 9'a kadar dövdü. Burası son nokta. Çünkü bıçak böyle, ben yerdeyim. Bekliyor tepemde, kaldırdı, indirecek. Kızım seslendi. Baba annemi öldürürsen seni ömür boyu affetmem dedi ve daha 3,5 yaşındaydı. Kızım öyle söyleyince bıçağı bıraktı. Bu sefer de eliyle boğmaya falan çalıştı ama kızım tekrar tepiniyor. Baba ne olur annemi öldürme. Baba ne olur annemi öldürme. Tepiniyor evin içinde. Bıraktı gene kızım öyle söyleyince. Beni annesinin babasının yanına götürdü. İşte yüzümün gözümün şişliği inene kadar bekledi. Diyor. Sürünüyorum ellerimle, yürüyemiyorum. Yere düştüm. Ben yerdeyken sıkıyor. Asla hani yalvarmamı, bağırmamı, elim parçalandı. Elim böyle yukarıda kanlar akıyor. Hani onu görüyorum, ben o anda şok geçiriyorum. Ama şuurumu kaybedemiyorum. Kurtulmak istiyorum. İnsanlardan imdat diye bekliyorum. Spotçu var, göz göze geliyoruz ama kurşunlar o kadar fazla ki adam kendini dışarı atıp beni kurtarmaya mümkünatı yok. Ben elimle geri geri çekiyorum. Yukarıdan biri saksı attı. Ama kimdi bilmiyorum hani. O yukarıdan saksı atınca algısı değişti. Saksı atana doğru yukarı bu sefer sıkmaya başladı. Zaten yani evet eşim 8 senemi verdim, bir çocuk verdim, bir hayat verdim belki. Bana hiç merhamet etmedi.